Arkadaşlar bak biliyorsunuz yanlış çektik. Baba bak iş traktörleri vardır ya.
İş makineleri.
İş makineleri vardır ya.
Evet, kamyon iş makinesi.
E bunlara bakıyor musunuz?
Evet, bakıyoruz oğlum.
E kaymunlar, büyük kaymunlar.
Evet, büyük kamyonlara bakıyoruz.
E tuyup tavuğa bakıyor musunuz?
dört yüz altmış Volvo. Pick-up mı?
Ne?
Pick-up tarzı mı?
He.
Fark etmiyor.
Baba. Bak, bak bu çorabın e, e, hangi renktedir?
Efendim. Çorba, çorabın lacivert çizgili.
He. Baba bak. Bak e, bizim ev ha, hangi renktedir e, tavanlarımız?
Dicle kenti asma tavandır galiba. Evet, asma tavan.
Ama boyamışlar.
Evet, boyamıştır.
Arkadaşlar biliyorsunuz e, e, evimize su bastı değil mi baba? Bakın arkadaşlar evi böyle böyle temizlediler her yeri.
Evet oğlum.
Böyle de e, böyle her yeri temizlediler. Görüyorsunuz. Bak buna basmamış. Gördünüz mü arkadaşlar?
O da senin oyuncaklarını dökmüşsün değil mi oraya?
Evet.
Evet, güzel.
Arkadaşlar.
Videondan son verirken ne demek istersin?
Arkadaşlar bak videoya like olun. Videomu